Selam gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümde Ö S Y M'nin yıllar içinde tekrarladığı soru tarzlardan bir tanesi manyetik akı değişimi. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda kutup şiddeti M olan çubuk bir mıknatıs yatay düzlemde R yarı çaplı halkanın içinden H yüksekliğinden serbest bırakılarak geçmesi sağlanıyor. Buna göre halkaya bağlanan lambanın parlaklığı M, H ve R niceliklerinden hangileri etkili olur? M ile anlatılan kutup şiddetidir. Kutup şiddeti artarsa manyetik akıdaki değişim de artacaktır. Çünkü bunun içinden geçerken şu şekilde bir manyetik alan çizgisi oluşturur. Bu manyetik alan çizgisinin sayısı kutup şiddetine bağlıdır. O zaman M olur. Parlaklığı arttırır. H yüksekliği ise hızı arttıracaktır. Hız ise manyetik alandaki delta T'nin değişim miktarının süresini etkiler. O da daha kısa bir sürede geçmesini sağlayacağı için buradaki niceliği küçültür. Onun karşılığı olarak E de artmış olur. R yarıçapı neyi etkiliyordu? Alanı etkiliyordu. O zaman akı eşittir B çarpı A idi. Siz ne kadar büyük ve geniş bir alandan mıknatısı geçirirseniz oradaki değişim miktarına bağlı olarak E M K'sı da artar. O zaman zamana bağlı, şiddetine bağlı ve H yüksekliğine bağlı olmuş olur.